Soccer Superstar diye bir oyun oynuyoruz. Ben bayağıdır bu oyunu oynuyordum çünkü internetim yok. Birkaç gün önce internetimiz bitti. Biz de almadık çünkü tayinciyiz. Neyse. Şimdi bakın, bu da benim. Nasılım? Çok iyi atıyorum ama golleri. Bak. Şimdi. Buradan şöyle gol girer mi? Oho. Harika attım be. Ne güzel attım lan böyle. İyi, Bologna'yı yendik. Şimdi oyunda her takım adı çok iyi olmuyor. Yani hepsi Milano mavisi, Milano kırmızısı, yani anlayın, ben size söyleyeceğim. Mesela Milano mavisi Inter. Zaten siz anlamışsınızdır. Şimdi bak, savunma verdi. Size kaptanım. Aslında birkaç gün önce de nereye gitmiştim ya? Bir yere gitmiştim ama şu anda hatırlamıyorum. Ondan öncesinde Hamburg, sonrasında Elit Diyat'a falan gitmiştim galiba. Aynen öyle. Şimdi Milano'yu da yendik. Orada goller geliyor. Gol geldiğinde oraya atacağız işte. Orası çok güzel oluyor. Güzel şeyler var içinde de. Yani yüklemenizi öneririm. Mesela uzun yolculuklarda bayağı sarar ama diğer yolculuk böyle ne bileyim yapamadığınızda çok sinirleneceğiz bu. Yani sinirlenmemek elde değil. Bayağı sinirleniyor. Çünkü böyle bomboş pozisyonda atamıyorsun, çok sinirlenince. Bak şimdi şuradan şuraya. Vur. Uf, harika gol. Orada goller geliyor. Her gol attığımda oraya gidiyor. Oradan bana kutu verecek. Yeni saç stilleri falan veriyor. Krampon da veriyor. Evet, kafayı da attık. Bugünlük 2 gol. Lecce. Çok saçma. Şimdi bakın, lig bittiğinde nereye? Anında doldu. Anında doldu. Böyle İngiltere şeyini yapıyorlar. Oo, İngiltere maskesi. Bak ben bunu kullanırım. Bu çok iyiymiş. Bak ben bunu işte kullandım. Şimdi bak, bu maç bir hat-trick yapsak, 3 gol atabilsek. Hayır ya. Ya 2 gol.
Hadi girmedi be. Bir daha deneyeceğim. Şimdi bak böyle. Hadi hadi dışarı. İşte benim gibi sinirlenebilirsiniz. İmkanınızı kaybetmeyin de. Abi ya. Hep sıyırıyor. Hadi. Oğlum top nereden nereye getirdin ya? Oo, güzel tuttum ha. Ya sevdim kendimi. Şimdi bu internet oyun. Çok güzel. Hadi orta kafa. Nasıl? Hayır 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 hayır. Hayır, galibiyet kaybedildi. Neyse. Bir şey olmaz. Evet şimdi. Hadi bakalım. Bakalım. Şimdi. Bakalım. Girdi. Hayır. Yeter. Diyor. Kafayla indireceksin şimdi. O nasıl alamadı? Bak benim ağzım bozmayın abi. Bir hoştu gelir mi kafa? Ya şu bir oyuncu da golü atsak var ya ne havalı olur. Çok iyi olur bence. Şu aile gıcırtısından bıktım senden. Bıktım bıktım. Şimdi Bergamo Atalanta. Atalanta'ya karşı oynuyoruz. Hadi bakalım. Şu Milan'dan ayrılacağım ya. Ama tabii güzel bir kulüp de isterse ayrılırız. İstemezse ayrılmam. Hayır be. Güzel atıyoruz ha. Diğer bir ekip yoluna. Al abi yenileceğiz. Hadi. Uf, güzel çıktı. Oo, harika gol. Ama yenildik ya. Boş. Çeyrek finalde elendik kupadan.
Ben bu yeri çok da kazanmadım ha. Aa dur. Bu Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa Ligi. Çok bilmiyorum. Tottenham'a karşı. Uf. Anam! Kaleci kurtardı. Uf! Yine kaleci. Tamam dur. Dur buradan bir roşte gelelim mi? Hadi be! Hayır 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 ya. Oy! Harika gol. Göğüsle. Göğsüyle buraya atarım. Aslında kafa değil o, göğüs. Göğüsle attım. Evet. Lige son 2-3 maç kaldı. Şimdi Napoli. Bakalım Napoli'nin genç yıldızı Kvaratskhelia. Abi geçmiyor ki. Tam öyle şükür. Anladım. Piu! Tam çaktım. Çok iyi oynuyorum şu anda ya. Abi işte. Dur aferin. Bana gel. Of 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 of. Oy. <laughs> Oh. Çok iyi attım. Abi su saatini bir değiştirsek mi? Ben şurada bir roşta çekmek istiyorum ama işte çekilmiyor ki. Çekse atarım. Şimdi hangisini yapalım? Bir endur yine mi yapsak? Yok ya. Benim tarzım. Dur lan, ayakkabım ne geldi? Krampon ne geldi? Bu mu? Şu anda en iyi ne? Hepsini şöyle atsam. Koşar mı o? Aynen öyle koştu. Aldı aldı benimki. Of. Oy. <laughs> Çok seviyorum işte bu golleri. Şimdi buradan bir gol girmez. Ama işte buradan da girmez. Benimki oradan koşuyorum. Koş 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 koş. Aferin. Kurbani yarayacağını. Ha ha, inanılmaz bir gol. Neler oluyor? Kale bilmiyorum abi. Bunu daha geçecek. Hadi be. Neyse gol oldu. Ay.
Aa, kupayı kazandık. Kaldırdık. Yuhuu. Piemonte. Evet. Kupalarımız devamını isteriz. Bakın yaptık bir şey. Bu ne lan? Bana şundan verin oğlum. Daha güzel. Bayern Münih final. Şampiyonlar Ligi finali. Aynen öyle. Bu abi ilk 0 yenilmek de 65'te ya. Kesin kaybettik de finale. Şimdi bak. Bana oradan gelir. Aldım. Aldım. Anam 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 anam. Ya bak yine galibiyet elimden gidiyor. Git. Git. Git dursun. Geçmedi o. Ama bir daha öyle. Of! Gir. İlla buraya atacağım. Oraya atalım. Hadi atalım. Hadi. Hadi bak geri dönüyoruz. 3 atmasınlar. Kaybettik abi finali. Boşver. Final kaybettik. O kupayı kazandık. Bu kupayı kazanamadık işte. Olmadı. Dakika 84. Daha nasıl atak? Aa, wolf! Ah tamam, serbest bölge. Al şunu. Ya kaptır. Kaptır. Kaptır sen ne yapayım? Motoruma. Of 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 sana gol ama ya. Yapma ya. Kaybettik. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu bir daha kaybediyorum. Neyse. İyi bir kulüp tutuyor mu? Real Madrid. Eski takım işte. Beni sattılar ama illa bak beni geri alacaklar. Ben onlar sattılar. Sonra Barça'ya gittim, onlara sattılar. Oğlum bak. Beni bak ikisi de beni bak kovdu. Ben abi ikisine karşı her zaman oynadım. Kaptanım değil mi? Aynen öyle kaptanım. Oğlum şu Real Madrid kadar. Beni abi sattılar ya. Ben o yüzden sinirim, bunları her zaman atayım. Şimdi geldim. Asist mi yapalım, gol mü? Gol.
Bakın bakın. Bakın. 683 gol, 68 asist. Şu kupalara bakın. Oğlum iki hepsi sadece bir tane Real Madrid var. Diğerleri hep şey. Bak burada Asya Şampiyonlar Kupası'nı da aldık bir aralar ya. Dünya Kupamız var falan, durumumuz da var, var da var yani. Altın çağ İngiltere. Neyse. Bu videoyu da burada sona erdirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.